İşte geldim. Banka burası. <laughs> Şimdi kapıyı açalım. Açıl. Açıl dedim. Ah. <laughs> Akşam yürüyüşü de iyi gelecek bana. Hı? Aa, bankanın kapısı bu saatte neden açık? Şüpheli bir durum. Hemen polise haber vermeliyim. Neydi? 1, 1, 2. Sonra işte o kötü adam benden kaçabileceğini sandı ama ben onu yakaladım.
Aferin sana. Evet komiser Tuna dinlemede.
Ah merhabalar. Ben Lego şehrinden arıyorum da burada bir şey var. Banka kapısı açık kalmış bu saatte. Ona haber vermek için aramıştım da.
Tamam, geliyoruz. Bu görev için sen gitmelisin bence. Git bir kontrol et, bak neler varmış. Emredersiniz. Anlaşıldı, tamam. İlginç. Tamamdır. Görev tamamlandı. Evet, ne yaptın? Bir şey yok. Kapıyı kapattım, geldim. Ne? Ne yaptın sen? İçeriği kontrol etmedin mi? Yo. Oh, anlaşıldı. Bu göreve kendim gideceğim.
Amirim, destek ister misin?
Yok, gerek yok. Telsizleriniz açık olsun yeter.
Vay be, komisere bak ya. Tek başına gidiyor.
Olay yerine geldim. Çok dikkatli olmalıyım. Acaba hırsız hala içeride mi? Bankayı dinlemeliyim.
Ah, hadi kasa açıl dedim. Açıl, açıl.
İçeride.
<laughs> Bütün parayı aldım işte, artık gidebilirim. Ah.
Kımıldama, tutuklusun.
Eyvah. Aa, memur bey, ben bir şey yapmadım. Ah, kapı açıktı, bakayım dedim.
Bütün suçlular aynı şeyi söyler. Derdini karakolda anlatırsın. Merkez, beni duyabiliyor musunuz? Tamam.
Dinlemedeyiz amirim.
Ben hırsızı yakaladım. Getiriyorum oraya. Tamam.
Anlaşıldı amirim. Arkadaşlar, amirimiz hırsızı yakalamış, buraya getiriyormuş. Vay be, çok iyi polis. Ah, ay bırakın beni. Ay.
Benimle geliyorsun. Merkeze gidiyoruz.
Aa, gerek yok, gerek yok.
Bir görevim daha var. Kapıyı kapatalım da başka hırsızlar girmesin. Bütün acil durumlarda 112 aramayı unutmayalım.